Zargana avlayacağız. Mümkünse tabii ki. Sürpriz olarak size yanında eşimi getirdim. Eşim bugün bana kameramanlık yapacak. İyi seyirler diyorum. Herkese bol şans.
Oha vuruyor.
Evet.
Oha vuruyor.
Şu anda hanımım bir tane balık çekiyor. Zargana. <laughs> Zargana galiba.
Oo, evet, evet.
Bir dakika birazcık şey yapayım şunu.
Bıraktı herhalde.
Devam et. Yok, o bırakmaz onu. Sar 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 sar. Oo. <laughs>
Ay tipe bak.
Sen zarganaya mı attın ki?
Ha. <laughs> Zargana yattık. <laughs> Tebrik ederim seni artık.
İp mi var onun ucunda?
Şanslı günü.
<laughs> Hanım bir tane daha yakaladı. Çek bakalım. Nasıl, vuruyor mu? Ha? Nasıl? Zargan? Aha.
Aynen gördüm.
Gördün mü? Çok güzel. <laughs> Tebrikler at.
Evet. İkinciyi de
Çok güzel bir zargan daha. Arkadaşlar iki tane balık yakaladık. Hava bayağı bir yağmurluydu. Şu an biraz daha dindi. Eşim tabii üşüdüğü için eve gitti. Ben burada kaldım. Biraz daha av yapmak istiyorum. Akşam büyük ihtimal kalacağız burada ve büyük ihtimalle zoka kullanıp balık avı yapacağız. Zoka ile yapacağız avı. Takipte kalın. Bu arada çekiliş için size tekrardan bilgi vereyim. Kanala beğeni geliyor, izlenme geliyor fakat yorum kısmında katıldım diye yazılmıyor. Katıldım diye yazılmadığı sürece çekilişe katılma hakkınız olmuyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Lütfen abone olup beğeni yaptıktan sonra yorum kısmına katıldım yazarsanız yılbaşı gecesi de o 9 tane rapala sizlerin olabilir. Bol şans diyorum. Herkese rast gelsin.
Arkadaşlar bu arada size takımla ilgili bilgi vermek istiyorum. Normalde zargana biliyorsunuz. Zargana topu kullanıyoruz. Şu şekilde. Arkasında da 1,5 metre kadar, 1-1,5 metre kadar misina kullanıyoruz. Normalde bunun arkasına arkadaşlar zargana ipeği bağlıyorlar. İpek bağlıyorlar. Bu şekilde açık yöntemiyle bu zargana balığını alıyorlar. Fakat ben yöntemi değiştirdim. Buna yem takıyorum. Örneğin mamun olabilir, teke olabilir, sülünez olabilir. İnce bir şekilde takıp şu gördüğünüz küçük kancaya yemi takıyorum. Ve atıp çekmiyorum arkadaşlar. Attığım yerde bırakıyorum. Hem yorulmuyorum hem de gerçekten verimli bir av oluyor. Zaten bugünkü eşimin tuttuğu balıklar da, zarganalar da bu şekilde tutulmuştur. Yani hiçbir şekilde at çek, yorgunluk vesaire değil. Sadece attığımız yerde bırakıyoruz. Balığın gelip yemi almasını bekliyoruz. Bu şekilde takım bilgisini vermek istedim size. Dilerseniz siz de bu taktiği ya da tekniği deneyebilirsiniz. Eminim ki verimli sonuç alacaksınız.